Kardeşlik hukukumuz. Kudüs. Orta Doğu'da bulunan Kudüs, dünyanın en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapan şehirlerden biridir. Bu kadim şehir, üç büyük din olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam dininin mensuplarınca da kutsal kabul edilmektedir. Hz. İsa'nın burada dünyaya gelmesi, burada öldürüldüğünün düşünülmesi ve Mescid-i Aksa'nın bu topraklar içerisinde bulunması ve İslam'ın ilk kıblesi olması burayı paylaşılmaz, vazgeçilmez kılmaktadır. Günümüzde yaşanan olaylar Kudüs'ün kıymetini tekrar hatırlatmakla birlikte medeniyet anlayışının geldiği seviyeyi de düşündürmektedir. Hristiyanların inancının aksine yeniden diriliş burada gerçekleşmeyecektir. Fakat Haçlı seferlerinin devamı niteliğinde olan yeniden yok oluş burada gerçekleşmektedir. Peki bunun sorumlusu kim? 8 milyar nüfuslu dünyanın %25'ini oluşturan Müslümanlar nerede? Asabiyet ve ekonomik kaygılar neden İslam kardeşliğini boğuyor? Neden birleşemiyoruz 3,5 soysuzun karşısında? Sınır tanımayan bu insanlar yarın sınırımıza dayandıklarında mı kendimize geleceğiz? Yoksa Kabe'nin mi işgalini bekliyoruz? Yaşanan yeniden yok oluşa dur diyebilmek sadece Müslümanların sorumluluğu altında mı? Dünya devletlerinin yöneticileri neden halklarının sesine kulak vermiyor? Soykırım kelimesini kullanmakta bile neden acziyet içerisindeler? Dünya sevgimiz bizi İslam dininin farz kıldığı cihat anlayışından ne kadar da uzaklaştırmış. Cihat kelimesini duyunca hemen ürkmeyin. Arapçada güç ve gayret sarf etmek, bir işi başarmak için elinden gelen bütün imkanları kullanmak manasındaki cehd kökünden türeyen cihad, İslami bir kavram olarak dini emirleri öğrenip ona göre yaşamak ve başkalarına öğretmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaya çalışmak, İslam'ı tebliğ, nefse ve dış düşmanlara karşı mücadele vermek anlamına gelmektedir. Evet, savaşmak anlamı da vardır. Fakat bu mana tüm çarelerin tükendiği son aşamada hayata geçirilebilir. Zamana ve mekana sahip çıkan bir gençlik olabilmek için doğru bildiğimiz yolda ilerlerken sağa sola bakmadan yol almayı başarabilmek gerekir. Bunun yolu da Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan Yaradan Rabbinin adıyla okumaktan geçer. Boşnaklar, seyahatin önündeki tek engel kapının eşiğidir derler. El-Hak doğrudur. Fakat eşiği aşmak kolay değildir. Kararlı olmayı gerektirir. O halde kendimize soralım. Benim manevi seyahatim neye, nereye olacak? Kararım nedir? Yöneten mi olmak isteriz, yönetilen mi? Üreten mi, tüketen mi? Veren el mi, alan el mi?
Boykot, bir topluluğu veya kuruluşu belli hedefleri gerçekleştirmek uğruna yalnız bırakmak, ilişkiyi kesmek demek değil miydi? Halkımızın duyarlılığı sayesinde bu konuda önemli adımlar atılıyor. Fakat bu hassasiyetimiz uzun süreli olamıyor. Neden? Alternatifimiz yok da ondan. Var olanlar da kalite ve estetikten yoksun. İnsan ekmele, mükemmele taliptir. Hiç kimse boykotu küçümsediğimizi düşünmesin. Ama şunu da bilmeliyiz ki kaliteli ürün seçenekleri sunmadıkça ömrümüz ucuz boykotlarla geçecektir. Gelin önce kendi ailemizden başlamak üzere akrabalarımızla, komşularımızla, sıra arkadaşımızla olan ilişkilerimizi Allah'ın iplerinden olan İslam kardeşliği bağıyla güçlendirelim ki kalbimizde hiç kimseye karşı kin ve nefrete yer kalmasın. Çünkü bilir ve inanırız ki tüm insanlar ya insanlıkta eşimiz ya da dinde kardeşimizdir. Gelin Kur'an şairimiz Mehmet Akif Ersoy'a kulak verelim. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Birbirimize düşmeyelim ki güçsüzleşip rüzgarımız kesilmesin. Selam ve dua ile. Osman Aydın, Niğde, 23 Kasım 2023.